Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sesini bugün de ADIYAMAN Besni ilçesi Köseceli Beldesi Tetirli Köyü Mahallesi Muhtarımız Engin Turgut ile kamuoyuna duyuracağız. Burada bir kavşak sorunu var. Mahalle gördüğünüz gibi yaklaşık 1,5 kilometre ileride, 2 kilometre var mı?
2 kilometre. 2 kilometre. Kilometre var. 1750 metre.
Çünkü öbür kavşak da köyün çıkışında. Dönüş yok.
Evet. 1,5-2 kilometre ileride mahalle, ancak kavşağı nereye koymuşlar? 2 kilometre ileriye koymuşlar.
Bu daha
Burası Gaziantep Araban ilçesine, Gaziantep'i birbirine bağlayan karayol. Duble yol yapılıyor. Başbakanımıza da Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yani hizmetin kötüsü olmaz. Hizmet her zaman halk için yapılıyor. Burada izah etmenizi istiyoruz. Yani muhtarım, bu kavşağı neden buraya yaptılar?
Burada biz de buna anlam veremedik. Burada hiçbir ev yok. Buradan faydalanacak hiç kimse yok. Vatandaşın cebinde köye gitmek için burada fazladan 3 kilometre yol yapıyor.
Evet.
Belki devlete faydası vardır giden yakıtın.
Evet.
Ama vatandaşa fayda açısından hiçbir faydası yok buranın.
Caminin olduğu yerde sayın izleyiciler, işte mahalle de orada, kavşak oraya orada olması lazım. Bir de orada yukarı Söğütlü ve
5-6 köy yolu.
Alışlı köyünün yolu var. Oraya gidecek olan vatandaşlar da burada, oradan buraya kadar gelecek 2 kilometre, 2 kilometre tekrar gidecek, 4 kilometre fazladan yol yapacak.
5-6 köy o köy.
Bu kavşağın oradaki mahallenin gerekli olan yerine o iki mahallenin ve bir tane köy var.
Ne yapıyor?
Köyün yolunun ayrıldığı yere kavşağın yapılmasını yetkililerden istiyoruz. Yani şu anda yol çalışması devam ediyor. Uğur Bey gösterelim. Orada da yol çalışması devam ediyor. İş işten geçmeden bu kavşak Tetirli Mahallesi'nin içerisine alınmalı diyoruz sayın izleyiciler.
İçerisinde.
Karayolları Genel Müdürü'nün de Bölge Müdürü'nün de bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Ulaştırma ve İletişim Bakanı Ahmet Arslan Bakanımızın da bu konuda yardımlarını beklediğimizi belirtmek istiyorum. Teşekkür ederiz muhtarım.